Bir süre bundayım'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan Mesut Girgin'le beraberiz. Ne haber Mesut?
İyi dostum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Adımla seslenince garip oldum ya.
Bir, bir... <laughs>
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. Ya bu adam zaten evinde bana çayı, kurabiyesi, her türlü hizmeti sağlıyordu. Bugün bir de beni yatılı ağırlayacak ya.
Ha, daha ne yapayım ya?
Yani ya mükemmel, muazzam bir adam. O yüzden eşofmanlıyım, kusura bakmayın.
Şey ama böyle daha samimi.
Değil mi?
İnsanlar da eşofmanlarıyla izliyordur herhalde. Takım elbise giyip izlemiyordur.
Evet, umarım. <laughs>
Ceketimi çıkarabilir miyim?
Şey,
Saygısından dolayı öyle izliyormuş.
düşünsene, ben şeyler var mıdır acaba? Diyelim C E O'sun ya da bir yöneticisin, toplantıya girdin. Millet böyle hani sunum munum PowerPoint'e falan bakıyor projeksiyona. Sen böyle en arka şeydesin. Aman çok sıkıldım ya deyip kulaklığı takmışsın, oynatıyorsun.
Net yapıyordur.
Bence de ben yönetici olsam yapardım.
Yapıyordur. Ben de yapardım. O yöneticilere buradan selamlar olsun.
Süre- evet, ya sürekli ciddi ciddi sunum nereye kadar sıkılır insan.
Aynen öyle. Biz de bir sunum yapıyoruz. Daha eğlenceli oluyor olabilir.
Evet, sunumu yapan kişi benim çünkü.
Evet, tek slide.
Evet. <laughs> Aynen, her hafta aynı görsel.
<laughs> Başka şey yok. Gayet yerinde.
Görüşmeyeli nasılsın? Bir haftadır falan.
İyi. Bir haftadır iyiyim ya. Aynı şey. Ee, diyecek bir şeyim yok.
E, süper.
Bu bölüme özel ne yapalım dedik? İkilemler yapalım dedik. İkilem soruları.
Evet. Bizim eski podcast bahsedebiliyor muyuz?
Bahsedebilirsin canım.
Beni rahatla dinleyin fanlarımız hatırlar ki biz bugünlere dünyanın en saçma sorularını sorarak geldik.
Aynen.
Ve eski içeriğimize bir selam çakmak adına onuncu bölümümüze özel. onuncu bölüm oldu hocam, tebrik ederim bu arada.
onuncu bölüm oldu ya. Bugünleri de gördük.
Vallahi gördük. onuncu bölüme özel yine saçma sapan ikilem soruları soracağız birbirimize.
Evet. Cigulimiz de var.
<laughs>
Herkes Baby Yoda diye biliyor. Grigu ama biz ben ona Ciguli diyorum. O benimki.
Adını hak eden bir.
Hak.
Ben bu bölüme bir özürle başlamak istiyorum.
<laughs> Neden?
Önceki bölüm mü, ondan önceki bölüm mü hatırlamıyorum. Biz bir diziler konuştuk.
Evet.
Abi Şahsiyet gibi dünyanın en iyi dizileri arasına girebilecek bir dizi varken ben onu listeme koymayıp burada hıyarlık ettiğim için başta Haluk Bilginer'den, sonra tüm Şahsiyet severlerden özür dilerim. Bence çok iyi diziydi.
Hiç önemi yok bence de. Ben onu listeme koymadım mı ya?
Sen de koymadın, ben de koymadım.
Allah Allah.
Çok ayıp etmişiz.
Utunalası. Geniş aileyi koydum.
<laughs> Harbiden ben arka sokaklar dedim.
<laughs> Cennet Mahallesi demedim.
Vallahi Şahsiyet unutulması çok büyük ayıp.
Ya üzüldüm. Özür dileriz. Şahsiyet var.
Onu bir belirtelim.
İyi bakalım.
Hocam ben sizden ilk sorunuzla bir başlayalım.
Hemen söylüyorum o zaman. İlk soru geliyor arkadaşlar.
Hemen hemen.
bin dokuz yüzlerin başında aşırı zengin olmak mı isterdin?
Hı. Hı hı.
Yoksa günümüzde fakir biri olmak mı isterdin?
Hı. Bunun cevabı çok basit. Ben şu an fakirim. <laughs>
<laughs>
Yani bir farklılık olsun, bir bin dokuz yüzlerin başında bir zenginliği deneyelim abi.
Çok mantıklı.
Ha bir bakalım yani ne oluyor? O sıralar zengin Satın alacak bir şey de yok. Ne satın alacağım bilmiyorum ama.
Hani ne zenginliği? Mesela ekmek zenginliği. O, o zamanlar arsalar kapış kapış gidiyormuş ya.
Ha, arsa dediğin şey de
Şey, iki nohut veriyormuş. Mesela iki nohut şey, bir ekmek mi istersin?
hı.
Takas yapacak. Bir arsa mı istersin? Dedelerimizden almış, ekmek almış, aç diye. Arsayı almamış. Ekmekle mi zengindi yani o dönemde?
Mesela şey gibi mi? Hani şu an artık böyle bir şey kültürü var ya pandemiden sonra çıkan. Ürünleri stoklamak. İşte eve patates stoklayın.
Olabilir.
Peçete stoklayın.
Savaş haline.
Birden çok ekmek alan o dönem zengin miydi mesela? Hadi ekmek stoklayayım dedin.
Şeysiz değil mi? Glutensiz.
<laughs> Glutensizse zaten direkt yüz dönüm arazi <laughs> alıyorsun hani.
<laughs> Vizyonlu dede. Glutensiz ekmek yiyen dedeler varmış o zamanlar.
Vay be, glutenin ne olduğunu buldun.
Aynen. Ama şey olmayacak değil mi?
İşte o da
Balkan Savaşları'na katılmayacağım değil mi? Çünkü bin dokuz yüzlerin başı diyorum.
zenginim. Balkan Savaşı'nı ben çıkardım zaten ya yani.
Oo, gluten kıtlığından
Ha, <laughs> gluten için kapışın lan.
gluten depolamışım ve glutensiz ekmek çıkmış o dönem.
Aynen öyle. Kazanana gluten. Mükemmel.
Ben de bin dokuz yüzlerin zengini olmak isterdim.
Değil mi?
Rockefeller gibi. O bin dokuz yüzlerden zengin mi bilmiyorum da bin sekiz yüzler mi?
Ya o herifler var ya bence hani ilk insandan beri zengin falan hani.
Olabilir. Şey, Reptilian.
Ha aynen aynen aynen.
Reptilianlar.
İlk uzaylılar.
Reptilianlar öyle arkadaşlar.
Obama'nın koruması videosu şuraya koyduk.
<laughs>
<laughs> Şimdi ikinci sorumuz geliyor Mesut Bey.
Hadi getir gönder bakalım. Ha.
Sana bir opsiyon sundular.
Hadi bakalım.
Ya bu adamlar parayı çarçur edecek yer arıyorlar ve seni seçtiler.
Süper.
Diyor ki sana tek seferde banka hesabına elli bin dolar şak bitti. Kılçıksız tertemiz.
Tamam.
Ya da beş yüz bin dolar ama bozukluk halinde.
Oo. Hayda.
bir dolar <laughs> bir dolar böyle veriyorlar. Hangisini tercih ettin?
beş yüz bin dolar. beş yüz bin tane bir dolarım var.
Aynen öyle.
Üst üste koysam
Ya şurayı kapladık işte hani.
net kaplar. Ya ben o bir dolar bir, do- bir düğünlerde atarım bir kere bir yüz,
<laughs>
yüz dolarını oraya ayıralım. Her düğünde yüz dolar atsam. Çünkü elli bin dolar abi hayat kurtarmaz ki. elli bin dolara ne yaparsın ki bir kerelik yani.
O tamam, okey.
Yani hayatını bir kademeye arttırtmaz yani. Ama beş yüz bin dolar diyorsun yani.
Ama beş yüz bin dolar bozukluk halinde.
Bozukluk da sınırsız para gibi. Yani şöyle diyeyim. beş yüz bin doları yüz dolarlık verse
Hı hı. Zaten okey.
çocuk psikolojisi düşün tamam. Birer dolar veriyor. Düşünsene çok param var. Hani sanki kağıt paran artınca daha çok paran varmış hissi olur ya.
<laughs> Aha.
Hani çocukken atıyorum ha şu e, küçük kuzenleri de yaparsın ya. İşte o işte ona yüz lira verirler sana atıyorum e, kırk lira verirler beş liradan. Dersin ki bak bende daha çok var dersin.
Ha, sen daha zengin hissedersin.
Şey işte <clears throat> ee, sekiz tane beş liram var dersin. Matematik yaptım o sırada.
Evet.
sekiz tane beş liram var, bende daha çok var. O sana yüzü verir, sana kırk, sen ona kırk lira verirsin gibi.
Enayi. <laughs> Enayi.
<laughs> O yüzden beş yüz bini seçerdim. Herkese de birer birer öderdim. Ya dolmuş da öderdim mesela.
Evet, yanlışlıkla. Tüh ya hadi abi bugün.
Aynen. Sen?
Abi şimdi şunu düşünüyorum. beş yüz bin dolar. Yani
Bütünletmek yasak değil mi? Her türlü bir bir ödeyeceğim.
ya ben bu soruda çok önemli şöyle bir detayı unuttum. Ben bir doların kağıt para olduğunu unuttum. Kafamda ma ma <laughs> ya be, bir doları madeni para gibi hatırlıyordum ve ha tamam tamam madeni bir dolar veriyorlar sana.
Ya ben Amerika'ya gittiğim için. Tamam diyelim madeni olsun. Bu arada var. Ee, çok basılmıyor.
Onu bütünletmekle uğraşacağın mesaiyi düşün. Var ya ömründen yüz bin dolar gider.
Kanka beş aynen ya.
Hala dört yüz bin dolarım var.
Ya şimdi düğünde atamıyorum artık. <laughs> Metal olduğu için.
<laughs> Aynen. Ondan çok şaşırdım az önce. Düğünde metal para atıyorsun böyle.
Yok kağıt para ya.
Ha, okey.
Kağıt para bir dolar. Ben yine madeni tercih ederim.
Evet. Ya şey yaparsın. elli bin dolarını birine verirsin, o bütünlemekle uğraşsın.
Ha, aynen öyle.
Ha, mesela.
Ben sen elli bini tercih ederse ben de elli bini sana bozdurup verirdim.
Ha, ha. Ben boşuna pa- ha, mükemmel. Mükemmel.
Ya da şey sen elli bin dolar alıyorsun. Ben sana geliyorum.
<laughs>
elli bin dolarlık kısmı bütünletiyorum.
Çok mantıklı.
Sana bozukları veriyorum elli bin dolar.
Çok mantıklı. Ben de enayi bozuk. <laughs>
Geriye dört yüz elli bin dolarım kalıyor bozukluğu. Biraz da nostalji.
Hadi bakalım.
Bence bunu özlemişsindir. Tüm İzmirlilerin özlediği bir ulaşım şeyini söyleyeyim, alternatifi. Şimdi İzmir'de eskiden iki katlı otobüsler vardı.
Vay,
Londra gibiydi. Veya Konya. Her neyse bir de ee, taksi dolmuşlar vardı. İnsanların sosyalleştiği yerde.
gerçekten ya.
Taksi dolmuşları mı geri gelmesini isterdin iki katlı otobüslerin mi?
Abi taksi dolmuş. Türkiye'deki ilk Clubhouse denemesi. Bak daha ne pandemi vardı, ne App Store bu kadar gelişmişti.
Clubhouse'a ne oldu ya?
Ya ne, ne olacak?
Duruyor mudur?
E, millet evinden çıkabildiğini öğrendi.
Acaba yanlış bir yatırım mı? Taksi dolmuşa devam etmedi, Clubhouse'a devam etmedi.
Evet, insanları bir araya getirmemek mi lazım acaba?
<laughs> Zorluyor muyuz? Ha şey akraba ziyareti gibi bir şey mi bu hani?
Evet, ne gerek var? <laughs> Destursuz giriyorsun millet.
Ya ben gelmek istemiyorum baba ya falan gibi.
Abi taksi dolmuş çağının çok ötesinde bir icattı.
Çok iyiydi ya.
Yani dolmuştan daha konforlu, daha hızlı, sadece dört kişi.
Bilmeyen anlatalım mı? İzmir'de şey vardı, taksi dolmuş vardı arkadaşlar. İstediğin yerden biniyordun. Taksiye özel şahsi biniyorsunuz ya. Bunda başka birileri de oluyordu. Ama atıyorum İstanbul'dan örnek verelim. Kadıköy'de bindin. Ee, bilmiyorum işte şey Ataşehir'de ineceksin. Öyle bir hat vardı.
Hı hı.
Oradan bir yerden alıyordu seni ve o kişilerle birlikte biniyordun. Hatta mahcubiyet oluyordu değil mi? Ortada sıkışanı sıkıştırmamak için.
Evet evet, böyle kenara şey yapmak falan.
Siz de mi Karşıyaka falan konuşuyordun, muhabbet ediyordun.
Ha, stratejik şey yapılırdı. İlk inecek olana sağ taraf bırakın.
Ha,
<laughs> Bakın satranç var. Sosyallik var. Hız var. Ucuzluk var. Her şeyiyle fişek bir olaydı.
pratik zekalılık ya.
Gerçekten. Ya iki katlı otobüs ne ne var ne.
İki katlı otobüse ben de bir kere bindim bu arada. Çok durmadı ya da durduysa da sonlarına denk geldim. Onun da en önü ve en üstü iyiydi. Full cam.
Hmm.
Ama sonra kaldırdılar tehlikeli diye mi öyle bir şey. Ama şu an bence iki katlı çok mantıklı ya. Trafiği azaltma anlamında.
Değil mi? Daha az otobüs.
Aynen. Ama ben de dediğim gibi daha taksi dolmuş daha mantıklı.
Taksi taksi olmuş ya. Tramvay bunu karşılamıyor. Yok.
Taksi dolmuş geri gelsin.
Geri gelsin. Bu yorumun altına elli yorum gelirse taksi dolmuş geri geliyor.
Taksi dolmuşu bak bunu yazın. Y T D bu arada sadece fikir. Martı var mesela ya.
Hı.
Paylaşımcı yolculuk yasal oldu mu bilmem artık da. Onu da eklesinler daha ucuz olsun mesela.
Değil mi? Bu Martı Tag'in Twitter'da sürekli sahibi miydi o adam?
He.
Dubai'ye gidiyor, oraya gidiyor.
Ha, o Fas'a gidiyor, Amerika'ya gidiyor.
Beyefendi. <laughs>
Bakın bu bir fikir. Atıyorum buradan dedi yine aynı Kadıköy Ataşehir iki yüz elli lira alıyorsa paylaşımlı da kişi başından yüz lira alsın gibi.
Hı. Şey abi, Martı Tag abi.
Çok mantıklı.
Abi getir, getir şu olayı ya.
Ma
Yemin ederim biz arkandayız bak gerçekten.
<laughs> Mart Martı abi.
Vallahi <laughs> Martı abi hallet şu işi ya. Yine yepyeni bir geleceğe yatırım sorusu geliyor. Bu sefer çocuğun üzerinden.
Hı. Hı.
Çocuğun çok zeki, üstün zekalı biri mi olsun?
Hı.
Yoksa çok başarılı bir futbolcu mu?
Ya buna herkesin vereceği cevap çok belli. O yüzden tabii o yüzden başarılı bir futbolcu yani.
Öyle mi? Yani sen diyorsun ki başarılı bir futbolcu zeki olamaz. <laughs> Çabuk özür dile futbolculardan. Futbol camiası da linçlemekte özgür bu adamı.
Bak bu nedense genelleme olacak ama bence doğru abi. Futbolcu, zeki futbolcu mu var?
Ben bir şey demedim. <laughs> Ben, ben bir şey demedim.
Bak en zeki beş futbolcuyu say desem Alex, Kaka zeki.
Ben. Kaka var. Üniversite mezunu adam.
Aa, aynen.
<laughs> Ha ha.
Rahip de. Umut Nayır var. Hukuk mezunu Beşiktaş'ta. <laughs> Hukuk mezunu kolay değil yani.
Oha, hukuk mezunu futbolcu mu var?
Va- Umut Nayır.
Helal.
Zaten çok da iyi değil.
Defans mı? İyi savunuyor yapıyor.
Forvet. O
<laughs>
<laughs> Socrates var eski futbolcu. Şey eee, ya çok zeki futbolcu çıkmıyor. Yani mesela şeyde nasıl diyeyim? Eğitimli olmuyor genelde. Brezilya sokak muhabbeti var ya. Bir de çok zeki çocuk dedin değil mi?
Aynen.
Ben her zaman şey söylüyorum. Çocuğundan her zaman üstün olmalısın. Ki her zaman saygınlığı ona göre olsun. Şey anlamında demiyorum. Yani salak kal anlamında demiyorum tabii de. Kendini her zaman geliştirmelisin ki çocuk da ona göre kendini geliştirir ya.
Hı hı.
Ama çocuk senden daha çok kendini geliştirdiğini görünce sana artık senin düşüncelerine artık saygı duymayabilir diyorum. İhtimaller dahilinde.
Hmm, mantıklı yorum.
O yüzden futbolcu olsun.
Konu para değil yani. <laughs>
Konu ego biraz. Sen senden zeki bir çocuk istemiyorsun gibi anladım ben.
Ee, Şey yani. Halı sahaya çağırırım iyi bir futbolcu olursa.
<laughs> Zeki çocukla ne yapacaksın?
Adam,
Evde ders mi çalışacaksın?
adam akıllı şey eksik olur.
Aynen. Hadi gel defansa geç.
Oğlum, oğlum gelir misin derim. Hemen de oğlum yaptım ama kadın da olur.
Cinsiyetçi de aynı zamanda. Bilmiyorum.
Futbolcu
Sen bu bölüm fena
ben bu bölüm bayağı batırdım.
batırdın. Batırdın.
Buradan salaklardan özür diliyorum.
<laughs>
<laughs> Üstüne alınanlar. <laughs> Sen abi zeki mi olsun?
Bence üstün zekalı olsun.
Ha üstün zekalı olsun.
Gitsin. Üstün zekalı olsun.
Zeki.
Ha, zeki, üstün zekalı. O futbol kulübünü direkt satın alabilecek bir başarıya ulaşsın. Mesela.
Hmm.
Yani başarılı futbolcuyu oynatsın, oynamasın.
Oynamasın, oynatsın.
Ha, böyle, böyle kuklalar, kuklalar.
Mantıklı. Abi o çok doğru da. Zeki ise de bence futbol kulübü başkanlığı yapmaz ya.
Sen Ali Koç'tan da <laughs> özür dile. Sen yeter, yeter artık.
Hayır ondan da değil. Ben futboldan çıkayım ya.
<laughs> Evet, evet.
Offside'da kalksın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Futboldan anlamayan o adam. İyi tamam seninki şey olsun kulüp başkanı.
Yo yo ben hiçbir şey...
Benimkini de transfer etsin.
Seni dövecekler çok. <laughs> Ben onu anladım.
Şöyle güzel bir defans.
Aynen.
Umut Nayır olur. Hukuk okur. Hukuk okur.
Abi hukuk mezunu futbolcu ama takdir edilmeli yani.
Bence de abi çok zor ya.
Ya üniversite okurken basket hani neyse zor bir şey ama futbol çok daha zor. Futbolun antrenmanları çok daha...
Çok daha zor. Bir de neyse ya yine zeka vuruyorum. Yani okumuşsun diğerleri okumamış ya.
Tamam tamam bu futbol ve zeka kavramı...
Orada da bir kendini oraya ait et.
Hukukçusun ya şey yaparsın.
Aynen.
Yani.
Savunursun.
Ha, aynen.
Güzel teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir bölümdü.
İkilemler farklı bir bölüm oldu. Anımızı anlatmadık.
Evet, ilk kez seyirciye kendimizle ilgili bir, bir fakir olduğumuz dışında <laughs> bir bilgi vermedik.
Aynen. Aynen. Yani artık şey dediler. Oh be. Sizin hakkınızda ne bir şey bilmek istemiyoruz dediler.
Yeter.
Biz de ona göre sorular yaptık.
Aynen öyle. Enerjiktik, keyifli bir geçmişi iade ettik.
Keyifliydi. Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abone de olurlar.
E, olun artık. Ha, ha.
Abone olun olmadıysanız ve bir videoyu da beğenin. Ki daha fazla video yükleyelim size.
Aynen öyle.
Belki televizyonu yenileriz. Daha ekran görüntüleri şey yaparız.
Heh, sadece arka plan değiştirelim diye bu kadar.
<laughs> Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.